I, I, I with apologies.
One minute.
Uh,
One minute. One minute.
well, you know.
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
Sayın Perez, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Evet, emniyet müdürü. Sen ne iş yapıyorsun? Yardımcı olsana şuraya. Oradan seyrediyorsun ya. Türkiye bir tırmanışta. Ya sen ülkeye bak, ülke. Ülke nerede?
Erdoğan konuşmasını yaptığı sırada dolar da düşüşe geçti.
Türkiye bu noktada dimdik ayakta.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Biz Avrupa Birliği üyesi ülkelerin hepsinden çok çok güçlüyüz. Çok çok iyi konumdayız. Nasıl fiyatlar nasıl onu söyleyeyim. Uygun. Uygun değil mi? Ha. Şimdi bunu çoğaltacağız. Öbür bayana da ver.
Bir tane daha verelim öbür bayana.
Şunu da öbür bayana ver.
Önce bayanlar, önce bayanlar.
Bunu yiyen Covid Covid. Buna Covid Covid.
Çok teşekkür ediyoruz saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız.
Ben her ay faturamı kesiyor ve vergimi ödüyorum.
Vergi ödüyorsun.
Ben ödüyorum, evet. Ben bir, ben bir şahıs şirketiyim ve vergimi ödüyorum.
Birlikte burada buluşan siz saygıdeğer hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Devletimiz güçlü, her zaman milletinin yanında, milletine hizmet etmek için elinden geleni yapmaktadır. Afetin olduğu ilk gün itibariyle devletimiz tüm gücüyle Rize'de, sonrasında Artvin'de hemşehrilerimizin yanında olmuştur ve olmaya devam edecektir.
Çay, Rize çayı. Ve bu çay iki yüz lira.
iki yüz gramlık bu çay hakikaten çok keyifli. Onlar naylon poşetle icrada bulunuyorlar. Bizim ise biliyorsunuz kenevirden dokunmuş torbalarımız var.
Erdoğan, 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 Erdoğan!
Bir de bunlardan vereceğiz. Çok üzüldüm. Böyle kavga olmaz, kavga olmaz. Gelin ön tarafa, ben size birer tane vereyim. Böyle kavga olmaz. Çok ayıp, çok ayıp. Eyvah, eyvah. Bak çok ayıp, üzüldüm ben buna. Üzüldüm. Ben sizin hepinize çay vereyim. Niye orada öyle kavga ediyorsunuz? Ayıptır. Böyle bir edepsizlik olmaz ki.
Efendim, edepsizlik yapan ben değilim Sayın Başbakan. yetmiş altı milyonun...
Yalan konuşuyorsun hep.
Ne?
Ne anlatıyorsun? Bana neler yapıldığını haberin var mı? Değerli kardeşlerim, bak böyle bu tür toplumlarda, bu tür oturumlarda önce nezaketi öğreneceksin kardeşim. Otur bakalım yerine. Otur bakayım. Burada dinlemesini bir defa bileceksin. Varsa özel bir şeyin, toplantının sonunda gelir bunları sorarsın. Bakanımıza sorarsın, herkese sorarsın. Ama şurada başbakanımız konuşuyor, önce bunu bir dinle. Bak burada iki bin sekiz yüz on yedi kişiye bugün iş veriliyor.
Cumhurbaşkanı, sizi seviyorum. Sizi çok seviyorum Tayyip Erdoğan. Sizi seviyorum. Size aşığım Tayyip Erdoğan. Size on sekiz senedir aşığım. Artık durun deyin, durun. Ve Tayyip Erdoğan'a mutlu yıllar diliyorum. Nice nice savaşsız bir günler diliyorum inşallah. Daha güzel yıllara, daha güzel yarınlara mutlu yıllar diliyorum efendim. Saygılar, mutlu yıllar efendim. Hoşçakalın. Saygılar efendim. Saygılar efendim. Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Geri al. Geri al.